Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu papatya küpe nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Oldukça kolay. Bu bileklik olarak da çok güzel olur. Yanına paraşüt iple mesela asansör kapama yaparsanız çok güzel bir bileklik olur. Bu motiften kolye de çok güzel olur. Hal hal. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben böyle küpe yaptım. Oldukça tatlı. Burada 3 renk kullandım. Siyah, kırmızı ve sarı. İstediğiniz renklerde siz yapabilirsiniz ama ilk etapta benim dediğim renklerle yaparsanız aklınız karışmaz. Yani bu 3 rengi ayarlayın ve başlayalım. Boncuk iğnemize ipimizi takalım. Ne kadar derseniz 1 metre takın ve başlayalım. İlk olarak 5 tane, şöyle uzaklaştırayım. 5 tane kırmızı boncuk alalım. İlerletelim. Alttan yukarıya hepsinden çıkıp buraya 2 defa düğüm atalım. Ve hiç boncuk almadan 2 boncuktan ilerleyelim. Evet. Bir adet siyah boncuk alalım. Buradaki boncuktan ilerleyelim. Bir adet siyah boncuk. Buradaki kırmızıdan. Bir adet siyah buradan. Bir adet siyah buradan. Bir adet siyah. Önce buradan, buradaki kırmızıdan, sonra üstündeki siyahtan bu şekilde ilerleyelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 2 adet kırmızı alalım. Siyahlardan ilerleyelim. Bu sıramızı da komple bu şekilde yapalım. 2 adet kırmızı siyahtan. 2 adet kırmızı. 2 adet kırmızı alalım. Sıramızın sonundayız. Buradaki siyahtan ve kırmızıdan ilerleyelim. Şimdi bir üst sıradayız. Burada tomurcuk için sarı renk kullanacağım ben. Bir adet sarı aldım. Hemen yanındaki kırmızıdan.
Bir adet siyah alalım. Buradaki kırmızıdan. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. Bir adet sarı, bir adet siyah, bir adet sarı, burada ipimi yarmışım ben. Şöyle onu bir düzelteyim. Evet. Bir adet siyah, bir adet sarı, bir adet siyah, bir adet sarı, bir adet siyah. Şimdi sıramızın sonundayız. Buradaki kırmızıdan ve sarıdan ilerleyelim. Evet, bu sıramızda bir adet kırmızıyla devam edeceğiz. Bir tane kırmızı aldım siyahtan. Bir adet kırmızı sarıdan, bir adet kırmızı siyahtan, bir adet kırmızı sarıdan, kırmızı siyahtan, sarıdan, bir adet kırmızı aldım. Buradaki sarı ve kırmızıdan. Şimdi arkadaşlar burada iki siyah alalım. Buradaki kırmızıdan. Bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı. Alalım buradaki kırmızıdan.
2 siyah boncuk buradaki kırmızıdan. Bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı. Elinizle düzeltin. 2 siyah buradan. Bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı. Şimdi buraya dikkat, kırmızı ve iki siyahtan ilerleyelim. Şimdi en son sıradayız. Şu papatyaların uçlarını elinizle bir düzeltin, boncuklar yerleşsin. Evet. En son sıradayız. Üçer tane siyah boncuk alalım. Tepedeki siyahtan. 3 tane siyah boncuk alalım. Buradaki 2 tane siyahtan. Tekrar 3 tane siyah boncuk alalım. Buradan. 3 adet siyah boncuk. 2 tane siyah boncuktan. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. 3 adet siyah aldım. Sıramın sonundayım. Buradaki tüm siyahlardan geçiş yapıyorum.
Bakın bitti. Şimdi düğüm atacağım, ilerleteceğim. Bir daha düğüm atacağım. En sonki sırayı takip edin. Biraz ilerlettikten sonra keseceğim. Bu benim için yeterli. Başladığımız ipimizi de keselim. Şimdi bir adet halka alıyorum. Bir adet de küpe başı kancası. Önce şu halkayı bir düzelteyim. Evet. Halkamızı alalım arkadaşlar. Bu şekilde açalım. Önce bunu buna geçirelim. Sonra da çiçeğimizin herhangi bir köşesinden bu şekilde geçirelim. Halkamızı bu şekilde şöyle göstereyim. Birbirinin üstüne gelecek şekilde sıkıştıralım. Ve küpemiz hazır. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlarda belirtin lütfen. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.